Evet arkadaşlar, aracımız kaporta masrafı var, boya masrafı var. Önler bu şekilde. Araç şu şekilde, içi dışı. 77 miydi bu? 77 model arkadaşlar. Motorunda herhangi bir problem yok. Yağ yakma, duman atma. Şu iç kısımları bu şekilde. Kaporta boya. Sadece kaporta boya masrafı var. Şöyle gösterelim. İçi dışı. Baskı balatası falan yeni. Tüpün tarihi var. Muayenesi var arabanın. Önümüzdeki senenin Ocak ayına kadar muayenesi var. Şu şekilde. Tavan. Motosiklet parasına araba. Altını da gösterelim. Altında da öyle büyük bir şey yok. Çürük çarık. İlgilenen olursa ulaşsın motosiklet parasına. Reno 12 bu şekilde muayenesi var. Önümüzdeki senenin Ocak ayına kadar muayenesi var. Sigortalı. Muayeneli sigortalı. İster çekme belgeli alabilir. Çekme belgeli de almanızı tavsiye etmem. Muayenesi falan her şeyi var çünkü. Bir kaporta boya. Alt takımı biz yaptık. Baskı balatayı falan biz değiştirdik. Aracı bu şekilde.
Kedi neredeymiş? Kediye bir bak.